Evet arkadaşlar, bugünkü istikametimiz Karagöçer Tuzla'dır. Enişte direkt Karataş yolundan mı çıkacak? Tuzumuzu alsaydık güzel olurdu yani. Karagöçer Tuzla'ya gidiyoruz. Karagöçer Tuzla'da görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, yolu yarıladık. Tüm ihtiyaçlarımızı aldık. Bugün Mehmet eniştemi götürmüyoruz. Mehmet eniştemi her götürdüğümüzde iki kuruş bile alamıyoruz. Balık pazarına gidip balık alıyoruz. Karagöçer'de görüşmek üzere.
Böyle de yakalıyoruz Allah'ın izniyle oluyor. Öbür türlü onda farklı balık türleri var. Ondan sonra ekmek var. Abi bak işte ileriden geleceğiz şimdi. Balık da bence güzeldir ya. Geçen hafta güzeldir, boldur. Bugün bir kişi eksik geldik. Bakalım. Eğer bugün de kısmetli ve zorlu olursa sorun kimdenmiş belli olacak inşallah. Yolu tarif et oğlum izleyicilere.
Karagöçer'e varmak üzereyiz.
Buradaki okuldan bahset, camiden bahset, hangi köy olduğundan bahset. Anlat biraz. Evet, Karagöçer yazan köye girmiş bulunmaktayız. Sağ tarafımızda bir okul var. Sağ tarafta Karagöçer İlkokulu'nu görür görmez hemen az ileride tabelasını tekrardan göreceksiniz. Bu sefer sarımsak tabelasını göreceksiniz. Sarımsak yazan yerden sola giriyorsunuz. Cami sağınızda kalıyor ve devam ediyorsunuz yolunuza. Buralar biraz karışık. Buralarda videoyu iyi izlemeye bakın. Yolu bulmanız için. Girdikten sonra ilerliyorsunuz.
Şu gelen dereyi geçiyorsunuz arkadaşlar. Geçeriz tabii. Evet arkadaşlar. Sağ tarafta gördüğünüz şu elektrik trafosunu sağınıza gelir gelmez yanından geliyorsunuz. Eniştem buraymış.
Buraya kardeş, burada sadece.
Evet, burası da bok tarlası. Bunlar zenginleşmiş uranyum oluyor. Nükleer silah testlerine gidiyor.
Şu anda kokuyor.
Yolu gösterelim arkadaşlara. Eniştemin de maşallahı var. Nokta atışı yapıyor. Bugüne kadar kaybolduğumuzu hatırlamıyoruz. Maşallah. Siz de videoyu izlerken maşallah deyin arkadaşlar. Kaybolmayalım bir dahaki sefere. O sağdaki elektrik trafosunun oradan girdikten sonra yolu devam ediyorsunuz. Dümdüz bir yol. Kafanız karışabilir. Size karışacak yerlerde ayrıntılı anlatacağız arkadaşlar.
Buraları tabii videoda hızlandıracağız ya. O yüzden sıkıntı yapmıyoruz. Hemen 2x, 3x hızlandırılmış modda. Mesela bu konuştuğumuz konuşmalar bile duyulmayacak. Biraz hızlandıracağız buraları. Adamlar yolu mu izleyecekler böyle?
Hayır. Dayı dur, hızlandıramazsak görürsün.
Yolu da izlesinler ki.
Ya yolu da izlesinler. Bazı uzun mesafeli şeylerde izleyiciler sıkılmasın maksat kısaltarlar ama oraları.
Yani yakaladığımız balıkları mı göstereceğiz illa?
Tabi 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 direkt. Hop.
İnşallah.
Allah'ın izniyle varmak üzereyiz arkadaşlar.
Şimdi balık yakalayamadığımız zaman genelde Mehmet yanımızda oluyor. Mehmet kardeşim.
Evet.
O suçu Miraç'a atıyor. Miraç suçu ona atıyor.
Evet. Bu her zaman yaşadığımız
Bu işi çözmemiz lazım dedik benle Cumali bu hafta. Bu hafta Mehmet bir işi vardı. Onu getirmedik. Yani teklif etmedik daha doğrusu, getirmedik derken. Haftaya da Miraç'ı götürmeyeceğiz.
Bakalım hangi hafta verimli çıkacak.
Bakalım.
Bak bu hafta verimli çıkarsa demek ben işte direkt elemelere kalıyoruz zaten.
Tamam. Çıkarsa öyle. Çıkarsa öyle. Çıkmazsa ama belki de senin haftan sıkıntılı çıkacak.
Bugün yok mu?
Bilemeyiz.
Suya atacağım, bekleyin.
Mehmet enişten balık yakalayamasa da balıksız dönmez.
Evet.
Tüm balık pazarlarını iyi biliyor.
Tabii.
Karataş olsun, Tuzla olsun hepsini biliyor. Boş dönmüyor yani.
Çok çok güzel pazara gittiğimiz için pazara gidip hamsi alıyor adam.
Evet.
Her türlü balık işini çözüyor. Evet arkadaşlar, yolu gördünüz zaten biz sohbet ederken izlemişsinizdir. Mezarlığa geldiğimiz zaman artık Karagöçer'e gelmiş bulunmaktayız. Karşımız direkt denizin geldiği kanal yolu, Karagöçer kanal yolu. Soldan kayalıklara doğru gideceğiz arkadaşlar. Sağ taraftan dönmeyin. Sıkıntılı yolları var buraların. Dayı balık var mı balık? Fıs,
Ne dayı?
fıs dedi. Bunlar tutmayı mı biliyorlar yani? Bakma onların fıs dediğine. Evet, burası gördüğünüz Karagöçer'in yoludur. Sağ tarafı zaten kanal yoludur. Denize kadar gidiyor bu yol. İleride zaten Allah'ın izniyle kayalıkların oradan güzel atış yerleri vardır.
Evet arkadaşlar, Karagöçer'e geldik.
İbrahim Bey, merhaba. Ha.
Nerede değil mi?
Abi yine tırroların yanına bir selam vereyim.
İbo abi nerede ki?
Dayı ha, boğa ya.
Hangi dayı?
Bize öğreten yok mu?
O da mı?
He, teknenin üstüne çıkmışlar. Gel de geri.
Şuraya göz atak mı?
He he, bir göz atak, geri gel ama buraya değil.
Arkadaşlar şöyle girmememiz için yolu bozmuşlar. Neyse, yapacak bir şey yok. Allah büyük. Hı?
Burada çıkmaz.
Bence de. Su akıyor değil mi? Aynen. Şöyle arkadaşlar. Yan taraftaki kanal, yan tarafımızdaki kanallar suyu açmışlar. Şöyle. Karşıda da bir yer var da şurada. Orası ağ için. Ama biz ağ atmak yasak diye ağ atmıyoruz. Kurallara uyalım lütfen. Şu anda şöyle ileriye bir yere gideceğiz. Kısmet. Arabada görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Arapların yanına gelmişiz.
Şöyle yerimizi değiştiriyoruz.
Buradan mı gireyim?
He, oradan gidelim.
Şuradan girek ya. Şöyle.
Tamam, şuraya mı kullanmaya yapalım biz de? Bir yanlarına gidelim.
Biraz yol bozuk da.
Bak, toparlanır mısın?
Neyse.
Ha?
Toparlanır mısın?
Yok. Toparlanmıyoruz böyle. Yerimiz süper.
İbo!
Şöyle bir tane abi tutuyor. Şöyle dayım Şunları da yatıyor.
Lan İbo! <laughs> Yatıyor. Yapmam onu. Seyret bak, gördün mü? Vereyim mi usta? Gelin lan.
Baba. Gel.
Bak şimdi burayı şey yapacağım. Ordunun toplanma alanı yapacağım burayı.
Ayt be. Aa, aa.
Her seferinde yakalayınca öyle yakalıyorsun ha, farkında mısın?
Kaçtı mı? Arkadaşlar, balık avımızın bir yenisi daha geliyor. Kapatayım mı?
Vallahi yerler.
Arkadaşlar şöyle
Şifa atmış bunu.
Çupra şu boyda. Hoppa. Allah Allah. Boy verim. Dur. Sakin. Elim kadar bir şey arkadaşlar. Gördüğünüz gibi herkese rastgele.
Adımı kalbine yaz, beni unutma.
İmzalar yeni hala Madrid, bağır fanlara asi asi. Benim hasımlar çok konuşur, ben de hepsine bas.